Merhaba, bugün takı tasarım alanında güzel bir kolye tasarımını birlikte yapacağız. Kolyemiz bu şekilde. Her zaman spor kıyafetlerinizde, günlük hayatınızda kullanabileceğiniz bir model. Modelimizin malzemelerini sayıyorum. Bu şekilde kum boncuğa ihtiyacımız var. Bu kum boncuk dize halinde bulunur ve eskiden kalma tülbent boncukları olarak da evinizde de bulabilirsiniz bu kum boncukları. Halkalı çiviye ihtiyacımız var. Tasarımımızın rengine göre ben bunu bakır malzemelerle tasarlamaya karar verdiğim için bütün malzemelerimi bakır seçtim. Halkalı çivi, iki tane büyük boy boncuğa ihtiyacım var. Boncuklarımızın şapkaları var. 4 tane boncuk şapkası, halkalar ve 2 tane huniye ihtiyacım var. Ve 50 santim yaklaşık bu kolyemizin uzunluğuna göre de 50 santim zincire ihtiyacım var. Ve 50 numara naylon ipliğe ihtiyacım var. Gene boncuğumuzun rengine yaklaşık bir renkte olması lazım. İlk öncelikle bu dizedeki kum boncuklarımızı bu 50 numara naylon ipliğimize aktarmamız gerekiyor. Aktarmak için önce kum boncuğumuzu buradan yumuşak bir şekilde çektiğimiz zaman bakın kendiliğinden geliyor. Bu ipliğimizi, naylon ipliğimizi bağlıyoruz. Beyaz ipliğimiz altta kalacak şekilde düğüm atıyorum üstüne. Evet, düğümümü sıkıca attıktan sonra boncuklarımızı naylon ipliğime doğru kaydırıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş çektiğiniz zaman boncuklar rahatlıkla bu tarafa doğru geçecektir. Kaydırma işlemim bittikten sonra beyaz ipliğimi çıkartıyorum. Şu anda kum boncuklarımızın çoğunluğunu yaklaşık bir dize kum boncuğumuzda 12 tane ipliğimiz olur. 12 tane ipliğimizin yaklaşık 10 dizesini aktarmanız yeterli bu kolye için. Ben daha önceden aktarmıştım. Şimdi toplamamızı gösteriyorum. Tığımızı elimize alıyoruz. İpliğimizi parmağımıza doluyoruz. Bir iki tane öncelikle zincirle başlıyorum. Şu şekilde 18 numara dantel tığı kullanabilirsiniz bu modeli yapmak için. Bir iki tane zincir çektikten sonra zincirimi tığımın arka kısmına itekliyorum. Bu kolyemizin buradaki mesafesinin ölçüsünü kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ben yaklaşık 35 santim aldım buradaki mesafeyi. Önüme mezur cetvel gibi bir ölçme aracı ediniyorum. Buradaki 35 santim belirlediğim ölçümü şu şekilde belirliyorum. Bakın tığımın ucundan başlıyor boncuklar. 35 santim. 35 santimi belirledikten sonra tekrar ipliğimi parmağıma doluyorum. Bakın tığımı ipliğin altına koyuyorum. Ve bir tur atıyorum. Ve bir tur attıktan sonra boncuğun dibine doğru sıkıca sıkıştırıyorum. Ve bir tane zincir çekmeniz gerekiyor buraya.
Çektiğimiz zinciri dibine doğru itekliyoruz. Bakın. Tığımın dibinde biriktirmem gerekiyor bu şekilde. Tekrarlıyorum bu işlemimi. 35 santimi belirliyorum. Belirlediğim 35 santimden sonra ipliği parmağıma doluyorum. Tığımı ipliğin altına alıp bir tur bakın çevirmem gerekiyor. Daha sonra sıkıştırarak bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımın arkasına doğru itekliyorum. Evet, 35 santim boncuk dizelerimi toplamaya devam ediyorum. Belirlediğim 35 santimi alıyorum. İpi parmağıma doluyorum. Tığım altta, ip üstte. Şöyle bir tur çeviriyorum. Hemen dibine sıkıştırıp bir tane zincir çekiyorum ve tığımın arkasına doğru itekliyorum. Bu tığı da toplama tekniği de diyebiliriz boncuklarımızı. Yani bu kolyenin sağlam olması gerekiyor. Belki dizeye aldığınız boncuklarla da takmak kolay gibi görünebilir ama bizim işimizin güzelliği kadar sağlamlığı da önemli. O yüzden naylon bir ipliğe bu şekilde aktarmak işimizi sağlam yapıyor. Son 35 santimimi de belirliyorum. İpi parmağıma doluyorum. Bu şekilde tığım altta, ip üstte bir tur çeviriyorum. Dibine doğru yaklaştırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu sonuncu olduğu için 2-3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi kesiyorum. Tığımı çekerekten sonlandırıyorum. Daha sonra bu dışarıda kalmaması için aşağıdaki zincirlerden bir tanesinden geçiriyorum şu şekilde. Bunu da arkaya iteklemiş, diğerlerinin yanına eklemiş oluyorum. Şimdi bu pozisyondayken biz bu dizelerimizi çivilerimize almamız gerekiyor. İki tane halkalı çiviye ihtiyacım var şu anda. Bunu şu şekilde koyuyoruz ya da birisi böyle karşıdan tutabilir. Siz çiviyi alabilirsiniz. İlmeklerimizi teker teker önüne asılıyoruz. Ben şöyle yere koyacağım. Yerden alacağım. İlmeklerinizi teker teker çıkartıp da yapabilirsiniz. Karıştırmadan. Çivinizin birini sol elinize, birini de sağ elinize alın. Bir sol bir sağ şeklinde ilmeklerinizi toplayacaksınız. Şimdi bakın sağ aldım, bunu koyuyorum. Sol çivimi alıyorum. Sağ çivimi alıyorum. Burada ilmekleri çıkartıp karıştırmamak çok önemli şu andaki yaptığımız işlemde. Şu anda sol çivimi alıyorum. İlmeklerimi öne çektim. Sağ çivim, sol çivim.
Tekrarlıyorum şu anda. Evet, çok az bir ilmeğimiz kaldı. Hemen sağ çivimiz, sol çivimiz, sağ çivimiz ve son ilmeğimizi de sol çivimize alarak toplama işlemimizi tamamladık. Sol çivimize ve sağ çivimize kum boncuklarımı bu şekilde topladıktan sonra karga burun ve kıvırma pensesi gibi aletlerimiz var takı tasarımda kullandığımız. Bakın, halkalı çivimin buradaki halkasını hafifçe açıyorum. Açtıktan sonra ilmekleri bu halkanın içine topluyorum. Daha sonra tekrar kapatıp ipleri ezmeden sadece çiviyi ezerekten kapatıyorum. İpleri ezmemeye dikkat edin. İplerinizi yıpratmayın. Bu şekilde. Diğer çivimize de aynı işlemi uyguluyorum. Bakın, halkamı hafifçe açtım. Halkalarımı dibe doğru topladım. İplerime dokunmadan karga burunla çivimi hafif eziyorum. Şu şekilde. Evet, bu şekilde sabitledik ipliklerimizin oynamasını engelledik. Burada biraz fazla olan ipliklerimizin fazlalıklarınızı kesebiliriz. Hunimizin dışına çıkmasın diye. Bu şekilde hazırladığımız kum boncuğumuzu şimdi 2 adet hunimiz vardı. Bunlar buradaki pisliği temizlemek amaçlı kullanılır. Hunimizi çivimizden geçiriyoruz bu şekilde. Takıyoruz. Daha sonra kıvırma pensemizi şu şekilde tutmanız lazım. Kesen tarafı bu tarafa, yani hunimize yakın olacak. Yaklaşık belli bir kıvırma payı gözümüzle belirliyoruz. Kıvırma payını belirledikten sonra kesen tarafımızla kesiyoruz ve bileğimizi dışarıya doğru çevirerek ucunu ucuyla kavrayarak kıvırmaya başlıyoruz. Huniye yaklaşana kadar kıvırabilirsiniz bu şekilde. Bakın. Kıvırma işlemimiz bitti. Diğer hunimize de aynı işlemi tekrarlıyoruz. Kıvırma payımızı gözümüzle göz kararı belirliyoruz. Kesiyoruz ve hunimize gelene kadar kıvırıyoruz. Bu şekilde hunimizi de sabitledik. Şimdi modelimizdeki aradaki boncuklarımızı hazırlayacağız ve daha sonra zincirimizi ekleyip kolyemizi tamamlayacağız. Tekrar iki tane daha halkalı çivimiz vardı. Boncuk şapkamızın tersinden takıyoruz bakın. Önce tersinden, daha sonra boncuğumuzdan, daha sonra boncuk şapkamızın iç tarafından. Bu şekilde boncuğumuzu hazırlamamız gerekiyor. Gene kıvırma payımızı belirliyoruz. Ben burada daha çok kıvıracağım için uzun bir pay belirledim. Bunda daha az kıvıracağım için daha kısa bir pay belirliyorum. Kesiyorum. Gene bileğimi dışarıya kıvırdım. İçeriye doğru tek turda burayı kıvırmanız gerekiyor. Bu şekilde boncuğumu hazırladım. İkinci boncuğumu da hazırlıyorum. Bu şapkanın tersinden takıyorum. Boncuğumu takıyorum.
Şapkanın iç tarafından takıyorum. Kıvırma payımı göz kararı belirliyorum ve payımı kıvırıyorum. Boncuklarım da hazır. Sadece birleştirme işlemim kaldı. Evet, küçük halkalarımızla bu kolyemizin ara aparatlarını birleştiriyorum. Hazırladığım boncuğumu alıyorum. Hunimin ucuyla birleştiriyorum. İki alet kullanmanızda fayda var. Direkt parmaklarınıza da yapabilirsiniz ama bu şekilde. Diğer boncuğumu alıyorum, halkamı alıyorum. Diğer aletimden yardım alıyorum. Hazırladığım boncuğu takıyorum. Hunimin ucunu takıyorum ve birleştiriyorum. Evet, son işlemimiz zincirimizi eklemek kaldı. Yine halkamızı alıyoruz. Evet, son işlemimiz olarak zincirimizi ekliyoruz. Küçük halkamızı iki alet yardımıyla açtık. Zincirimizin ucunu halkamıza takıyoruz. Boncuğumuzun diğer ucuna ekliyoruz ve aletimin yardımıyla bu halkamızı da kapatıyoruz. Aynı işlemi diğer ucumuza da yapacağız ve kolyemizi tamamlayacağız. Halkamı açtım. Zincirimin diğer ucunu taktım ve boncuğumun diğer halkasıyla birleştiriyorum. Ve kolyemizi şu şekilde tamamlamış olduk. Bakır aparatlarla, kiremit rengi kum boncuğuyla güzel bir kolyemizi elde etmiş olduk. Diğer kolyemiz bu şekildeydi. Bu şekilde örneğimizi tamamladık. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.